Merhabalar arkadaşlar, kahvaltılarınız için harika bir çörek tarifim var. Öncelikle bütün sıvı malzemelerimi kabıma alıyorum. Yumuşak kulak memesi kıvamında hamur yoğuruyorum. Hamurumu yarım saat mayalandırmaya bırakıyorum. Soğanımı robottan geçirdim, suyunu sıktım. Sıvı yağ, ceviz, susam, çörek otu, baharatlarımı ve salçalarımı ekliyorum. Bütün malzemeleri açıklama kısmına yazarım. Daha detaylı uzun videosu da YouTube kanalımda var. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumun havasını alıyorum. Tezgahıma alıp merdane ile kare bir şekilde açıyorum. Çok kalın olmasın lütfen. Çok ince de olmasın. Bütün malzemeleri üzerine yayıyorum. Kenarlarında 2 santim boşluk bırakıyorum malzemelerin taşmaması için. Rulo bir şekilde sarıyorum ve kapatıyorum. Keskin bir bıçakla çizikler atıyorum. Bir çubukla tam ortalarına bastırarak şekil veriyorum. Tekrar keskin bir bıçakla kesiyorum gördüğünüz şekilde. Yağlı kağıt koydum. Tepsinin üzerine diziyorum. Yumurta sarısı sürüyorum. 180 dereceye daha önceden ayarladığım alt üst fanlı fırına veriyorum. Daha detaylı tarifi YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.